İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyiyiz bize. Türkiye'nin en prestijli ödül töreni diyebiliriz. Altın Kelebek.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
47. 47. Değil mi?
47.
Yanlış söylemedim.
Evet.
Evet, 47. Gerçekten burada bulunmak bile gurur duyucu, gurur verici bir... Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum şu an. <laughs> Dün geldim Ankara'dan. İstanbul'a da alışmaya çalışıyorum, İstanbul trafiğine. Siz de bu arada çok şıksınız ya.
Çok teşekkürler.
Herkes çok şık.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adaylıklarınız da var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Aday olmak da aslında güzel bir duygudur. Ödül almanın yanı sıra. Neler söyleyeceksiniz?
Dizimiz sevildi.
Tam bu.
Sağ olsun takipçilerimiz de çok sevdi. Bizi destekleyenler de çok sevdi.
Tam beni al oraya al.
Umarız elimiz boş dönmeyiz.
Biz de öyle umuyoruz. Nasıl geçiyor Ankara şimdi? Çok soğuktur. Ankara yazı fenadır.
Evet ya, Ankara soğumaya başladı. Dışarıda da çok çekimimiz oluyor. Artık kat kat giyinmek bile çok kesmiyor. Ama yapıyoruz. Seyirciye en iyisini vermeye çalışıyoruz.
Evet, kısa sürede de çok sevildi aslında teşkilat.
Evet. Kısa da sürmedi ya.
Neler söyleyeceksiniz?
25 bölüm oldu.
İlk günden itibaren aslında o anlamda demek istiyorum.
Evet. Ya şöyle, çok şükür şu an hala 2021'in en yüksek reytingi bizde.
Çok sevildi. Neye bağlıyorsun?
Buradan da tekrardan izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Hatta şu an pazar, bu ne zaman yayınlanacak bilmiyorum da birazdan yayın başlıyor.
Yarın yayın.
Yayın başlıyor burada.
Evet.
Can.
Canlı mı bilemedim şimdi.
Yok.
Canlı. Şu an canlı değil de.
Yarın yayınlanıyor çoğu yerde. Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.